Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Katırcıoğlu. Tüh. Uçtu lan. Böcek uçtu. Arkadaşlar bugün ne diyordum ben ya? <laughs> Bugün şey yapacağız arkadaşlar. Kafadan aşağı su dökme challenge yapacağız. Boş yere yani, niye çekiyorum ben de bilmiyorum. Çünkü 2 gündür kanala video atmıyorum. Hemen bardağımızı alalım. Şöyle su bardağını şey yapacağız bir de. Siktirin gidin amına. Evet. Kafadan aşağı şimdi ben bunu baya baya dökeceğim değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ananı sikeyim. Abi ben niye böyle bir şey yapıyorum ya? Bakın arkadaşlar. Kafa ah ana boynuma girdi, dur. Abi olur mu böyle bir şey ya? Aa anam içime girdi. Havlu. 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 As bunu. Allah. Evet arkadaşlar, biraz da olsa kurundum. 15 bardak su dökeceğiz kafamızdan aşağı be. Hasta olacağım ben bu gidişle. Başlıyorum. Evet. Başlıyorum. Bakın. Kafam görünüyor değil mi? Dur lan. Ah! Anam içime girdi. <laughs> Oğlum ben bu gidişlerde nasıl olacağım lan? Havlum nerede? Ah.
Ay. Ay. Şöyle ışık alan bir yere mi koysak ha? Şöyle. Burası da ışık almıyor. Öyle. Heh, burası alıyor, tamam. Evet. Şu ışığı kapattık mı? Geriye yoksa açtık ha. Açtık mı? Hemen devam ediyoruz. Saçma ne oldu? İyi mi? İyi, tamam. Bakın çok az içtim. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum. Ben niye böyle bir şey yapıyorum ya? Dondu. Bir de sular soğuk akıyor, havalar soğuk ya. Hastalanacağım ben ya. Zaten izlemiyorsunuz da videoları. Ah, tamam. Evet, yine devam ediyorum. Hemen dolduralım bardağımızı. Kaçıncı? 1, 2, 3, 4. Dördüncü bardak mı oldu? Kaçıncı oldu bilmiyorum. Dördüncü. Dur. Bir dakika. Hemen hesaplayalım. Şimdi bir tane öyle döktük. Bir tane öyle döktük. Bir tane de öyle döktük. Bir tane de öyle döktük. Öyle. 4 tane herhalde, bilmiyorum. Aynen 4 tane, 4 tane. Gördüğünüz gibi hemen bunu da yapıştırıyorum. Şöyle yapıyorum ki arkadaşlar. Tam yani yerler ıslanmasın. Döküyorum. Aa! Abi olacak şey mi bu ya? Bakın. Gözüme kaçtı. Aa. Kafamın arkası nasıl olmuş? Montajda görürüm zaten. Oğlum çok fena oldum lan. Aman. Beşinci oldu. 10 tane daha yapacağız.
Vallahi ben direkt dalıyorum. Allahu Ekber. Bittim. Abi baksanıza ya. Lan yere akıyor. Oh hemen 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 hemen. Allah. Evet. Tekrar devam ediyorum. Hemen 7. bardağa geçelim. 7. bardakladık değil mi? Aynen 7. Bardak gidiyordu elimden. Lan. Bakın arkadaşlar, inanmıyorsanız bak su akıyor. Şöyle telefon şeyinin içine mi sokayım ya? Tamam. Bakın yine bu kadar var. Hatta doldurayım. Alın. Bu videonu zaten buraya kadar izleyenler aşağıya Hasan Katırcıoğlu kalp yazsın. Ona yemin ederim kalp bırakıp iki tane hesapla da abone olmayan Hasan Katırcıoğlu'nun, ama harbiden iki hesapla abone olacağım. Buraya kadar izleyene. Bakın ben yine videonun içinde söyleyeyim de. Kapa, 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 musluğu kapa, ananı. Buradan daldım böyle. Birazcık şimdi fena daldık ama. Allah kafam. Oğlum bu video çekmek için, bir video çekmek için olacak şey mi bu ya? Şu an yemin ederim arkadaşlar işkence görüyorum burada. Gerçi beni izleyen de yok. Gerçi ben boşuna şey yapıyorum. Ha bu arada arkadaşlar 15 abone olduk. Çok teşekkür ediyorum. Son 5 abone. 5 aboneden sonra size güzel bir video atacağım. Ama böyle şarkı oyun videosu falan değil yani. Yorumla değil. Arkadaşlarımla ne yaparız? Korku filmi. Ne korku filmi lan? Bak korku videosu falan filan çeker işte. Ruh çağırırız. Öyle bir şeyler yaparız işte. Her neyse. Tekrar musluğu açtım.
Bu sefer dibine kadar doldurdum. Yine coşkuyu veriyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Bismillah. Ananı avradını babanın kemiğini. Evet. Aa. Gitti mi lan? YouTube'da böyle bir şey yapan var mı ki? İşkence yapıyoruz kendimize. Ah. Oğlum çok fena lan. Videoda 10 dakika olmuş. Bakın arkada artık şuralarım yemin ederim dondu dondu. Ağrıyor şu an, yemin ederim ağrıyor. Oh azıcık iyi oldu oh. Aslında benim gerçek boyum böyle arkadaşlar. Neyse. Hemen dolduralım suyumuzu. 8, 9. 10. bardak oldu. 10. bardak oldu. 5 tane daha dökeceğiz. Evet. Bununla birlikte 11 oluyor. Ah be, dökemedim bunda. Arkadaşlar saymıyorum. Bir 11 daha dökeceğiz. Evet. Şu an sayılmıyor arkadaşlar. Tekrar 11'den devam ediyorum. Çünkü niye? Yarısı gelmedi bana. Şeye gitti. Musluğa gitti. Allah! Dondu. Oğlum yalnız buralar su içinde oldu oğlum. Neyse silerim ben buralarını da. Oha. Onu hemen 12.ye geçelim hemen. Ben bir an önce <laughs> bu videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. En kısa zamanda beatbox videoları da gelecek arkadaşlar. Arkadaşlarımla beatbox videoları yani yarışmalara yapacağız. Gelecek. Şu an su var ya.
Evet, hemen 12. bardak. Yok lan, 13. bardak. Allah! Oğlum su çok soğuk. Konuşamadım. Bakın şu an burası gitmiş durumda. Sel oldu. Oy. Hemen 14.'ye geçiyoruz. 15. de büyük bir şeyle dökeceğim diyeceğim de büyük bir şey yok arkadaşlar. Neyle dökeyim? 15.'yi de ikili dökeceğim arkadaşlar. Hatta saklamıştım sonra. Hemen 14.'yü dökelim. Bakın. Hatta azıcık daha doldurayım. Bakın. Tamam. Hadi bismillah. Allah! Hemen ikisini de dolduruyorum şimdi. Tam zamanı. Hemen doldur doldur doldur. Oğlum sırtlağıma kadar girdi lan. Arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bana bir şey olursa kanalın şifresi 5 2 3 4 5 6 8 7 9 10. Ezberlediniz mi biliyorum ama. Şimdi 2 bardak su. Bismillah. Allah! Ananı. Şu an kafamda yemin ederim bir bok bir şey oluyor. Havlu nerede? Ver havluyu. Aa. Oğlum kafam. Ah. Oğlum kafam gitti ya. Abi tüh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkalarım falan battı. 15 bardak su döktük. Arkamızı, yani kafamıza. Arkama bakın siz, benim arkama. Arkam da ıslandı. Neyse artık bunun şerefine arkadaşlar, yani sizde de insaflık varsa, yani insanlık, abone olursunuz, like atarsınız ve de yorum atarsınız. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bir dakika. Şimdi ben bu videoyu montajlayınca ne koyacağım? Onu sonra düşünürüm. Özellikle arkadaşlar 5 aboneye ulaştığımızda, son 5 abone kaldı çünkü. 20 abone olduktan sonra Arkadaşlarımla bir ruh çağırma videosu gelecek. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız. Ah, konuşamıyorum abi, kafam yemin ederim bir kötü oldu. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.